Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar kanalımızın ilk videosunda efsane mi efsane bir içerik çekeceğiz. Bugün kendi MyClub takımımızın Master oynayacağımız, Master League'de oynayacağımız takımımızın formasını yapıyoruz. Peki forma yaparken ne yapıyoruz? Size tek tek açıklıyorum. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'dan PES Master yazıyoruz. PES Master yazdığımız zaman ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir site karşılıyor size. Buradan PES 2021 Kit Creator'a geliyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada bir forma tasarımımızı kendimiz tasarlayacağız. Bu sene ne giyelim ne giyelim diye düşündüm. Dünden beri düşünüyorum arkadaşlar. Dedim ki bu sene bir farklılık olsun. Zaten kanalımız da yeni. İlk formamızı Puma giyelim dedim bu sene. İlk dedim bu sene Puma giyelim. Ve bizim de simgemiz kaplan olduğu için arkadaşlar kaplan içerikli bir forma yapacağım. Şimdi Stripes'e bakalım. Evet. Evet, aradığım özellik buydu. Buradan arkadaşlar şimdi ana renkleri turuncu, çizgileri siyah yapmak istiyorum. Yani şu şekilde Chose, buradan turuncu, kaplan içerikli olsun. Birazcık şu hatları yükseltmek istiyorum sadece. Evet. Gördüğünüz üzere sanki kaplanın çizgileri. Kaplanın çizgileri. Şöyle tip diyor. Birazcık da bunu şöyle bakalım. Yok, aşağıda çok şey oldu ya. Heh. Evet. Tam istediğimiz gibi. Puma'nın üstü de siyah kaldı. Şimdi Puma'nın üstünü de beyaz yaptığımız zaman, amblemi koyduğumuz zaman, yanları da Puma amblemlerini çaktığımız zaman forma güzel olacak. Sanki birazcık daha böyle şey yapabilir miyiz ya? Çaprazlama. Sanki böyle bir tık daha iyi olmadı mı arkadaşlar? Evet ya. Evet. Tam şöyle. Şimdi amblemimiz de sağ üstte şurada şu köşede olacak. Güzel oldu. Şimdi buradan arkadaşlar logonuz diyor ne renk olsun diyor. Bak şu gördüğünüz logo ne renk olsun diyor. Şuradaki logo. Tabii ki de beyaz olacak. Çünkü amblemlerimizin her tarafta gözükmesini istiyorum. Bu neymiş? Yok. Bu arkaya doğru sıcak mı yapıyor? Bunu beyaz yaparsak güzel bir görüntü sağlayabilir miyiz? Bakalım. Kaplan gibi. Yok. Çok saçma oldu. Kapat bunu. Bu neresiymiş? Kanatlar. Bunu beyaz yaparsak kötü bir görüntü sağlar mıyız? Evet. Bu bir nevi güzel oldu. Bu böyle kalsın. Bu ne diyor? Mirror at, yani back to Şimdi bu arkaya doğru yapıyor. Arkayı ben kapatsam sırf önde olsa nasıl olur? Şöyle kanatlar ve önde. Yani arkadaşlar ne diyorsunuz? Yok ya, ekstra bir özellik eklemek istemiyorum. Yok ya. Bizim kendi çizgilerimizi, kendi çizgimizden hiçbir zaman ödün vermedik. Hiçbir zaman da ödün vermeyeceğiz arkadaşlar. Kanalımızda bugün forma yapımımız devam ediyor. Ben işte şurayı dedim. Üstü beyaz yapsak nasıl olur? Evet, tam istediğiniz gibi. Arkayı da beyaz yaptı. Çok çok iyi. Şimdi arkadaşlar gelelim alt kısmımıza. Color. Diyor ki alt kısmınız diyor ne renk olsun diyor. Alt kısmımız siyah mı yapsak beyaz mı yapsak arkadaşlar, ne diyorsunuz? Yani siyah mı yapsak beyaz mı yapsak karar veremedim. Beyaz yapsak nasıl durur? Oo, güzel durdu. Güzel durdu. Güzel durdu. Amblem de siyah gözüküyor. Çok çok güzel durdu. Tamam, sıkıntı yok. Ekstra bir şey ekleyelim mi buraya? Ne ekleyebiliriz? Bakalım. Yanda çizgiler diyor. Yok, çizgi eklemek istemiyorum. Şöyle bir siyah yapabiliriz mesela burayı da. Evet, evet, bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar gelelim çoraplarımıza. Çoraplarımız ne renk olsun diyor. Çoraplarımız tabii ki de siyah olacak. Çünkü tozu var, kiri var, pisliği var. Her dakika yıkayamayız arkadaşlar yani. Siz de gayet iyi biliyorsunuz yani. Yıkayamayız. Bunu da biz şöyle bir şey yapalım. Bunun rengini de beyaz mı yapsak? Yok, beyaz nasıl durur? Arkadaşlar turuncu yapsak böyle daha güzel durdu. Böyle daha güzel durdu. Birazcık sadece şeyleri birazcık şöyle şeyi belli etmek istiyorum. Puma amblemi var ya arkadaşlar aşağıda. Birazcık Puma amblemini belli ettiğimiz zaman evet. Evet, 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 evet. Mirror to left diyor. Bu neymiş? Bunu göremedim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi buradan grafikler bölümünden artık yavaş yavaş, pardon, logo bölümünden artık yavaş yavaş sistemimizi oturtturabiliriz. Göğsümüzdeki Puma amblemi diyor ne renk olsun diyor. Biz diyoruz ki beyaz olsun. Kanatlar zaten beyaz.
Bu şort yok. Şorttaki kalsın, siyah kalsın, belli olsun. Sadece çoraptaki logoyu beyaz yapmak istiyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun üstüne renklendirmelerimizi yapabiliriz. Sponsor istiyor musunuz diyor. Sponsor istiyoruz tabii ki de. Sponsor ne olabilir? Tabii ki de kendi formamız olduğu için, kendi formamızın hiç kimse sponsor olmadığı için bize arkadaşlar kendi formamızda kendi sponsorluğumuzu yapacağız. Sponsor logo color diyor. Yok. Şimdi bunu birazcık aşağı doğru indirelim. Aşağı aşağı aşağı. Evet. Gayet güzel oldu. Bu da sağ sol nereye çekmek istersen diyor. Arka tarafı sponsor istiyor musun diyor. Arka tarafımıza sponsor istemiyoruz. Çünkü orada ismimiz kalsın. Şimdi logo diyor. Hemen logomuzu da ekliyoruz. Logoyu da çakalım şöyle. Yan tarafa logo istiyor musunuz? Gayet evet istiyoruz. Sağ tarafa logo istiyor musun? Evet istiyoruz. Ve amblem olarak logo istiyor musun diyor. Amblem nerede? Gayet güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere formamızda, çorap, şortlarımızda, kanatlarımızda A'dan Z'ye formamızın logosu var. Şimdi diyor ki arkadaki yazı ne renk olsun diyor. Biz bu arkadaki yazıyı arkadaşlar siyah olduğu için biz bunu ne yapsak ya? Siyah mı yapsak, beyaz mı yapsak? Siyah gözükmez, beyaz yapalım. Beyaz yapalım, beyaz. Beyaz yapalım. Beyaz kalsın. Şimdi gelelim en güzel anlarımızdan bir tanesi. Diyor ki kaptan diyor pazı bandınız ne renk olsun diyor. Arkadaşlar buradan ben kaptan pazı bandından şöyle bir şey istiyorum. Oraya da bir tane amblem çakacağım çünkü. Şimdi renkler diyor ne olsun diyor. Tabii ki de renklerimiz beyaz ve turuncu olsun. Yok, turuncu olmasın. Beyaz siyah olsun. Şimdi oraya da amblemimizi taktığımız zaman, yapıştırdığımız zaman amblemimizi, evet gördüğünüz üzere oraya amblem, ulan her tarafa amblem çakıyoruz arkadaş. <laughs> Şöyle bir şey yapsak daha iyi olmaz mı ya? Ne diyorsunuz? Şurayı da şöyle beyaz beyazımsı yapsak nasıl olur? Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Şuraya da turuncu yaptığımız zaman etraf çizgilerimizi çok çok daha güzel olacak. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere artık formamızı tasarladık. Şuradan full bir bakalım. Arkadaşlar forma 10 numara.
Forma 10 numara. Gerçekten forma 10 numara. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu nasıl oyunumuza atacağız? Şimdi buradan Download Texture diyoruz. Download Texture deyince Kit 1 olarak burada formumuz çıktı. Gördüğünüz üzere sizde de böyle bir görüntü sağlayacak arkadaşlar. Böyle bir karmaşık görüntü olduğu için kafanızda düşünce olabilir. Gayet haklısınız. Bunu ne yapacağız? Kaleci formamızı da mı yapsak ya? Kaleci formamızı yapsak. Kaleci formamızı da yapalım. Kaleci formamızı da yapalım. Bir dakika. Veya yapmasak mı? Yapmayalım. Siz buradan kendi kaleci formanızı A'dan Z'ye tasarlayabilirsiniz. Arkadaşlar peki diyorsunuz ki şimdi tamam eyvallah formamızı yaptık. Biz bunu oyuna nasıl atacağız? Gayet basit arkadaşlar. Buradan belgelerim. Buradan Konami'yi seçiyorsunuz. Konami'den VPS hesabınıza giriyorsunuz. VPS hesabınıza girdikten sonra demin Kit 1'de bir şey indirdiniz ya arkadaşlar. O işte onu aldığınız zaman kopyala yapıştır dediğiniz zaman bu oyunun içerisinde size girdiğiniz zaman formanızı gösterecektir. Forma ekle çıkart dediğiniz zaman arkadaşlar bu forma orada gösterilecektir. Buradan kendi kaleci formanızı da yaparsınız. Şimdi ben kaleci formamı bir de deplasman formamı yapacağım. Sonra akşama da müthiş bir heyecan bizi bekliyor arkadaşlar. MyClub'da 3'te 3 gidiyoruz. 4. maçımıza çıkacağız. Bunu da canlı yayın olarak yayınlayacağım size. Kanalımız yeni bir kanal. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Artık YouTube aleminin yepyeni kanalı Monster var. Farklı bir videoda, yani yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.